Demişler.
Minişler Evim bölüm altı.
Ve
Oldu. Başladı. Hadi ya kocacığım, her şey döküldü.
yat yat sen yat. Ya yat. Ben senaryo yazacağım şimdi, dur.
Niye yatıyor? Nasıl senaryo?
Başlattınız mı?
Başladık.
Başladık.
<laughs> Çok da.
<laughs> Tövbe.
Hayatım! Kemansız girmiş.
Kemansız kim? <laughs> Kemana olmayan kişi mi? <laughs> Bacağım gözüküyor. Bacağım gözüküyor yalnız.
Aa! Kafam koptu gördüğünüz gibi.
Kafası gitti.
Artık
Güzel popolu. <laughs> Güzel popolu. Onu gösterme. Sakın onu bir daha gösterme. <laughs> Dun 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 dun.
kocacı, karıcı ben tuvalete çişimi yapmaya
Ya ayaklarım ve bacaklarım gözüküyor. Ayaklarım ve bacaklarım. Hadi.
Kocacığım!
Na. Wow.
Ben lo tuvalete çiş yapmaya gidiyorum.
Git bana ne?
Sen benim karıcığım değil misin?
Dun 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 dun.
Lan eve hırsız girdi diyor.
Götünü mü sileceğim? <laughs> Çocuk değilsin, bir şey değilsin. Dun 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 dun. He tamam, bebek olsun.
Yürü git lan terbiyesiz.
Tamam, bebek olsa silerim götünü. Dun dun.
Abla ayaktan gözük.
Ben bir şeyle ilgili bir şey yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, hadi izleyin. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Kafayı kopuk da görebilirsiniz bende.
Tamam şu aşağı aşağı.
Öldüm. Hırsız beni gebertti. Ne yapıyorsun lan?
Hırsızı şimdi ben geberteceğim ama. Arkadaşlar. Dun dun dun. Düzgün davranın.
Başlattım bile.
Başladı başladı. Ya of, burası nasıl darmadağın oldu?
Karıcığım hırsız girmiş eve, geçen gün gördüm. Geçen gün derken yarım saat önce gördüm. Benim de kafama vurdu. Ah kafam. Ben bir çocuklara bakacağım.
Tamam, çocuklara bir şey olmasın.
Çocuklar burada. Ah, uyusunlar onlar. Ama benim hep kafam.
Ya güzelce davranın. Vallahi silerim videoyu, görürsünüz. <clears throat> Sonra benim başıma geldi diye bağırmayın. Hadi. <laughs> Kapat. Kapatma videoyu. Dur dur. Dur dur.